Önümüzdeki hafta Kutlu Doğum ve Mevlid Kandili var. Bununla ilgili hayatınızda bir değişiklik olacak mı? Bir planınız, programınız var mı?
Hayatımda değişiklik olmayacak çünkü zaten biz o hayat üzerine yaşıyoruz. Dolayısıyla o devam etmiş olacak yani.
Peki Peygamberimizle ilgili bir fikri, düşünceniz, bununla ilgili aklınıza ne geliyor?
Yani aklıma ne geliyor? Hazreti Peygamber'i tabii bir gece üzerinden şey yapmamak lazım. Yani Hazreti Peygamber'i hayatın her alanında örnek almak lazım. Sadece bir gece hatırlanan bir şahsiyet değil de hayatın her karesinde, her anında hatırlanması, örnek alınması gereken bir şahsiyet. Dolayısıyla elbette ki bu özel geceler önemli ama o özel gece ile sınırlı tutmamak lazım. Hayatın ta merkezine örnek şahsiyetini alıp onu yaşam modeli haline getirmek lazım.
Önümüzdeki hafta Kutlu Doğum ve Mevlid Kandili var. Şimdi Mevlid Kandili ile ilgili sizin bir programınız, planınız var mı?
Yok. Yok.
Peki Mevlid Kandili ne demek? Biliyor musunuz?
Mevlid Kandili demek, kandil ya işte Peygamber Efendimiz'in doğduğu gün ya.
Peki bununla ilgili söyleyeceğiniz bir şey var mı son olarak?
Allah İslam alemine hayırlı uğurlu etsin.
Evet.
Peygamberimizle ilgili her şeye herkesin dikkat etmesi lazım.
Evet.
Çünkü bir daha peygamber gelmeyecek.
Evet.
Kıymetini bileceğiz. Peygamber Efendimiz'i 5 vakit hatırlamak zorundayız. Bize bu mirası bırakan odur. Onun sayesinde şurada böyle yaşıyoruz rahat rahat. Peygamber Efendimiz'i anmamız lazım. Namazları kılıp camiden tesbihatı yapmadan kaçmamamız lazım. Dualarını yapmamız lazım, onu anmamız lazım.
Vallahi bir bilgim de yok birader be.
Peki Mevlid Kandili ne demek?
Kaçırma.
Ne olmuş?
Mevlid kandili demek.
O günde ne olmuş?
O gün de Peygamberimizin doğum günü mü, ölüm günü mü?
Doğum tarihi.
Doğum günü de doğum tarihi, evet.
Evet. Evet. Peki Peygamberimiz denilince aklınıza ne geliyor?
Peygamberimizden denince dini Müslümanlık geliyor kardeşim ya.
Dinimiz Müslümanların Mevlid Kandilini kutlarım. Başka bir şey demeyeceğim.
Peki Peygamber Efendimiz aklınıza geldiği zaman onunla ilgili düşünceleriniz, fikirleriniz nelerdir? Aklınıza ne geliyor?
İlk başta Resulullah, sonra Peygamber Efendimiz biliyorsunuz. Onu sevmeyi, onu hayat olmaz canım.
Önümüzdeki hafta bildiğiniz gibi Mevlid Kandili. Peki bugünle alakalı olarak herhangi bir planınız ya da programınız var mı?
Var.
Ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Daha fazla Kur'an okumayı, namaz kılmayı düşünüyorum.
Peki Mevlid Kandili ne demek?
Peygamber Efendimizin doğumu sebebiyle kutlanan gece.
Peki Peygamberimiz denince aklınıza ne geliyor?
Merhametli oluşu, adaletli oluşu, şefkatli oluşu.
Olursa da anlık olarak olur. Yani bir camiye gidersin, namaz kılarsın, Kur'an okursun. O anlık olur yani.
Peki sizin var mı?
Benim de aynı şekilde.
Peki Mevlid Kandili ne demek biliyor musunuz?
Mevlid Kandili
Siz biliyor musunuz?
Yok.
biliyorum da şu an sorduğunuz için şey yapmadım.
Tamam, Mevlid Kandili Peygamber Efendimizin doğduğu gün. Peki son olarak Peygamberimiz deyince aklınıza ne geliyor?
Bütün ümmete peygamber olarak gönderilen, onun yolundan gitmemiz tavsiye edilen bir kişi.
Sizin aynı şey.
Benim de aynı şekilde.
Tamam.
Etkinlikle elimizden geldiği kadar katılmaya çalışıyoruz. Olmasa da daha çok şey olmasa da yani kendi aile efradımız içerisinde de bu etkinlikleri yaşamaya çalışıyor. Yani bunu kaybetmememiz lazım. Yani hayatımda illaki değişiklik oluyor ama hani bu haftaya aynı gün olması için değil veya hafta için değil de bu tüm yıla, ömrümüze yayılmasından taraftarıyım. Yani her gün, her hafta, her gün bir mevlid kandili olsun. Hani insanlar pazartesi günlerini genelde hani sendrom olarak şey yapıyorlar ama ben pazartesi gününü seviyorum. Çünkü niye? Peygamber Efendim o gün de doğdu. O gün dünyaya teşrif etti. Onun için yani pazartesi günleri benim için farkındalı bir gün, öyle diyelim.
Peki son olarak Peygamberimiz denilince aklınıza ne geliyor? Ne gibi çağrışımlarda bu?
Ya Peygamber Efendimiz yani Estağfirullah levlake levlak lema halaftu leflak. Ey Habibim Muhammed'im, sen olmasaydın bu alemi yaratmazdım. Sırrına mazhar olan bir mübarek insan olarak onun ümmeti olmaktan ben şeref duyuyorum.
Tabii ki var. Şöyle, öncelikle biz zaten Peygamber Efendimiz'i 365 gün boyunca hatırlamamız gerekiyor. Ama onun doğum gününe özel, onun vesilesiyle farklı programlar yapabiliriz. Yani onu hatırlamak adına onu yazan kitapları, onu yazan şiirleri, onu yazan şarkıları dinleyebiliriz.
Peki Peygamber Efendimiz denildiği zaman aklınıza ne geliyor?
Yetiştirdiği sahabe efendilerimiz. Kendisinin belki de yaptığı en büyük iş bir cahiliye toplumunu toptan değiştirip bir asr-ı saadet iklimine çevirmesi olmuştu.